Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Google Earth hakkında gerekli birkaç bilgi vereceğim. Öncelikle Google Earth'e giriyoruz. İlk çıkan sayfada Explore Google Earth yazıyor. Ona tıkladık. Ve karşımıza dünya çıktı. Sol üstte arama butonundan istediğiniz yeri arayabilirsiniz. Örnek bir fabrika bulalım şimdi. Ben daha önceden Samsun'un organize sanayisinde bir yere bakmışım. Tekrar o bölgeyi açalım. Evet, burada güneş paneli yapılmış, yapılmamış tüm fabrikalar gözüküyor. Güzel bir fabrika bulalım. Şu fabrika iyi gibi. PVSOL ya da SketchUp'a görselimizi aktarmak için genelde Google Earth'ten yardım alıyoruz. Google Earth'ten sol üstte gördüğünüz bir cetvel ikonu var. Bu ikonla beraber tıkladığınızda mesafe ölçebiliyoruz. Güneş paneli ya da çizim yapacağımız fabrikanın çatısını, binanın genişliğini, uzunluğunu ölçmemizde çok yardımcı oluyor. Çünkü ölçümleri uydudan alıyor. Birebir, neredeyse birebir tutuyor ölçüleri. Çünkü biz sahada da uyduda da bir ölçü örneği yaptık ve tuttuğunu öngördük. Kullanmak için de ikona tıkladıktan sonra yakınlaşıyoruz. Başlangıç noktasını, ölçümün yapılacağı başlangıç noktasını seçiyoruz. Aynı şekilde bitiş noktasını da seçiyoruz. Ve uzaklaşıyoruz. 42.6 çıktı. Tabi hata payı olabilir. Yuvarlama işi yapıyoruz yine de. Ama yaklaşık olarak 42 metrelik bir binanın, fabrikanın uzunluğu var. Genişliği de aynı şekilde ölçebiliriz. Tekrar ikona tıklıyorum. Başlangıç ve bitiş noktamı alıyorum. 21.52 çıkıyor. Binamın genişliğini ve uzunluğunu çok rahat bir şekilde görebiliyorum ama açısını göremiyorum. Fakat bize şöyle bir olanak sağlıyor. Sağ altta gördüğünüz sokakta gezinebilme komutuna tıkladığınızda mavi işaretlere tıklayabiliyorsunuz ve orada gezebiliyorsunuz. Şu şekilde ben binamı şu an görebiliyorum ve binamın etrafını gezebilirim. Çatımdaki eğimi görebilirim ama ölçemem. Fakat binanın yüksekliği ve çatının konumu hakkında birkaç bilgi edinebilirim. Daha sonra gerekli olan bilgiler olarak da son olarak aktaracağım. Binanın konumu. Nasıl? Konumu derken ne demek istedim? Sağ altta pusula işareti var. Pusula işaretine tıkladığınızda kuzey görünümünü sıfırla yazıyor. Ona tıkladığımızda binanın kuzeye göre, şu an yukarısı kuzey oluyor. Kuzeye göre pozisyonunu gösteriyor. Biz bunu SketchUp'ta çizerken size ileriki videolarda göstereceğim. SketchUp'ta çizerken kullanıyoruz. Çünkü PVSOL'e aktardığımızda koyduğumuz paneller sayesinde nerede verim kaybı olduğunu, nerede daha iyi panellerin veriminin iyi olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bu bizim için çok iyi bir avantaj. Şu an Google Earth ile ilgili anlatacaklarım size bu kadardır. Bir sonraki derste görüşmek üzere.